Evet, beşinci sorudan devam ediyorum. Ben ilkokula giderken okul forması yerine siyah önlük giyerdim. Okula da servis aracıyla değil yaya giderdim. Ayrıca okulumuzda bilgisayar, akıllı tahta ve fotokopi makinesi yoktu diyor dede. Soruda diyor ki dedenin açıklamalarına göre geçmişten günümüze aşağıdakilerden hangisinin değiştiği söylenemez? Bakalım okul kıyafeti. Burada okul formasından bahsetmiş. Bu okul kıyafeti demek zaten. Burada bilgisayar, akıllı tahta dedikleri de okuldaki eşyalar. Fakat eğitim ihtiyacı değişmemiş. Bunlar değişmiş. Eğitim ihtiyacı değişmemiş. Altıncı soru diyor ki bir kroki vermiş. Doğu, batı, kuzey, güneyi de vermiş. Doğu, batı, kuzey, güney. İlk harflerini yazmış. Market var, postane var, manav var, pazar yeri, oyun parkı, okul, Cumhuriyet Caddesi. Evet, buradan şöyle söyleyelim birkaç tane. Okulun kuzeyinde market var. Oyun parkının kuzeyinde postane var. Pazar yerinin kuzeyinde manav var. Marketin güneyinde okul var. Bakın aşağıya doğru ok çekersem güneyi. Yukarıya doğru ok çekersem kuzeyi. Sol tarafa çekersem batı, sağ tarafa ok yaparsam doğu demek. Yani şöyle bir ok yaptım. Okulun doğusunda oyun parkı var. Oyun parkının doğusunda pazar yeri var. Manavın güneyinde pazar yeri var. Evet, bunu anladıysak şimdi soruya geçelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yukarıdaki krokiye göre yanlıştır? Postane oyun parkının kuzey yönündedir. Postane oyun parkının kuzeyindedir diyor. Postane oyun parkının kuzeyinde. Evet, yukarısı kuzey. Doğru. Pazar yerinin batısında oyun parkı vardır. Pazar yerinin batısında, pazar yerinin batısında, bu tarafında oyun parkı vardır. Bu da doğru.
Okul Cumhuriyet Caddesi'nin doğusundadır. Cumhuriyet Caddesi'nin doğusu bu taraf. Okul Cumhuriyet Caddesi'nin doğusunda değil, güneyinde. Bu yanlış. Demek ki C şıkkı yanlış. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi komşularla dayanışma içinde olmayı öğütlemez? Dayanışma. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Dayanışma ne demek? Birbirine yardım etmek demek zaten. Burada bırakın ekmeği, şekeri, külüne bile muhtaçsınız diye söylüyor. Bu dayanışmadan bahsediyor. Gülme komşuna gelir başına. Bu arkadaşlarımızla dalga geçmemeliyiz manasında bir atasözü. Onlarla kötü bir şey olduğunda alay etmemeliyiz manasında söylüyor. Eğer alay edersek başkalarına bu bizim de başımıza gelebilir diyor. Ev alma komşu al. Bu da ev alma komşu al. Çünkü bir gün komşuna ihtiyaç duyabilirsin. Dayanışma içinde olman gerekebilir diye söylüyor. O yüzden cevabımız B. Elektrik, doğal gaz ve nokta nokta okulda kullandığımız doğal kaynaklardır. Elektrik, doğal gaz ve nokta nokta doğal kaynaklardandır. Yukarıdaki ifadenin doğru olması için hangi kelimenin yazılması gerekir? Kağıt, su, sıra. Elektrik, su, doğalgaz. Her zaman zaten bunları böyle üçünü birlikte söylüyoruz sanki, değil mi? Elektrik, su, doğalgazı dikkatli kullanın. Elektriği, doğalgazı, suyu boşa harcamayın diye söylüyoruz. Doğal kaynaklarımızdan biri sudur. Evet, fen bilimleri sorularına geldik. Öğle vakti güneşli bir havada sahilde oyun oynarken güneşi balon zannedip, güneşi balon sanmış, yakalamaya çalışan çocuk farkında olmadan hangi duyu organlarına zarar vermektedir? Güneşe doğru bakıyor. Güneşe doğru baktığı için gözlerine zarar verir. Çıplak gözle güneşe bakılmaz. Ayrıca güneşte öğle vakti derisi de zarar görebilir. Kıpkırmızı kızarıp yanabilir. O yüzden B şıkkı diyoruz. Gözü ve derisine zarar verebilir. Duyu organlarımızla algıladığımız, ağırlığı olan ve bir yer kaplayan, yer kaplayan tüm varlıklara biz ne deriz? Madde. Kuvvet neydi? Bir cisme uyguladığımız kuvvet. Cisim de maddenin şekil almış haline. Tahta bir madde ise tahtadan yapılmış bir masada cisimdir. Bunu da böylece bu kadar bilin yeterli. Evet. Yukarıdaki hareketlere uygulanan kuvvetler sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Dolabın kapağını açmak. Dolabın kapağını açmak için çekerim, değil mi? Çekmeceyi kapatmak. Çekmeceyi kapatırken onu iterim. Sıradaki kalemi almak. Kalemi almak için kendime doğru çekerim. O zaman çekme, itme, çekme. Evet, dördüncü sorumuz. Elma, kalem, renk, taş, çanta, elektrik, ısı, ışık, insanın yukarıdaki tabloda bulunan varlıklardan kaç tanesi maddedir? Kaç tanesi maddedir? Bakalım. Elma boşlukta bir yer kaplıyor mu? Evet. Kalem boşlukta bir yer kaplıyor mu? Evet. Taş. Evet. Renk. Renk bir madde değildir. Boşlukta bir yer kaplamıyor. Çanta. Evet. Elektrik bir madde değildir. Işık bir madde değildir. İnsan bir maddedir. bir, iki, üç, dört, beş tane. Demek ki B şıkkı. Peki neden ışık ve elektriğe madde değil dedim? Bu ses, gölge, ısı, ışık, sıcaklık, radyo dalgaları, televizyon frekansları gibi şeyler madde değildir. Isı, ışık bunlar enerjidir. O yüzden madde değildir. Beş tane maddemiz var. Bu ses, ısı, ışık, elektrik bunlar her yerde çıkabilir soru olarak karşınıza. Bunları mutlaka ezberleyin. Evet, beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki görsellerde bulunan hareketli cisimlerden hangisi daha az tehlike oluşturur? Merdivenlerden koşan bir çocuk ne kadar tehlike oluşturur? Kar topu oynayanlar ne kadar tehlike oluşturur?
Arabaların hızla geldiği bir yola kaçan, topunu almaya giden çocuk ne kadar tehlike oluşturur? En az tehlikeli olan hangisidir? En tehlikeli bu. Sonra bu da tehlikeli, düşebilir. Bu ölebilir. Bu o yüzden en tehlikelisi. Bu da sakat kalabilir. Kötü bir ihtimalle. Ya da yaralanabilir. Ama kartopu oynamak bunlara göre daha masum, daha sevimli bir oyun. Altıncı soru diyor ki görseldeki nesneye İsmail çekme kuvveti, Taha itme kuvvetini aynı yönde uygulayarak hangi hareketi yapmış olurlar? Taha çekiyor, kutu bu tarafa doğru gidiyor. Ay pardon. Kimdi? İsmail çekiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Taha da itiyor. Yine bu tarafa doğru gidiyor. Evet, buna yardım etmiş oluyor. Böylece ikisi birlikte daha hızlı gidebilirler. İkisi de aynı yönde çektikleri için biri diğerini hızlandıracaktır. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri yavaşlama hareketi yapar? Yavaşlama hareketi. Otoparka yaklaşan araba. Otoparka yaklaşan araba artık duracak değil mi? Otoparka park edecek, duracak. Duran bir şey yavaşlar. Köpeği gören kedi. Köpeği gören kedi hızla kaçmaya başlayacaktır. O yüzden hızlanma hareketi yapar. Dana, dala konacak olan kuş da hızla gelip dala çarpmayacağına göre mecburen yavaşlayacak değil mi? O zaman bir ve üç yavaşlar. Evet, son sorumuz. Sert, yumuşak, pürüzlü, pürüzsüz bir yumurta. Tabloda bulunan niteliklerin hangisi görseli verilen yumurtada bulunmaktadır? Görseldeki yumurtaya bakıyoruz. Bu yumurtanın en bariz özelliği kırılgan olması. İçinde sekiz olacak. Esnek değildir. Çünkü kırılıyor zaten. yedi olmayacak. Evet, tek tek bakalım şuradan. Yumurta serttir. Kolay kolay şekil almaz. Sert olduğu için zaten yumuşak olamaz. Kokusu yok. Renkli. Pürüzlü mü pürüzsüz mü?
Yumurtanın dışı cam gibi değil. Sonuçta bir pürüzü vardır değil mi? Esnek değildir demiştik. Kırılgandır demiştik. O zaman bakıyoruz. yedi olmayacak dedik. Zaten bu şık gitti. sekiz olsun dedik içinde. Evet, ikisinde de sekiz var. Pürüzlü pürüzsüz. Esnek. İçinde. İkisinde de dört var zaten. Renkli olduğu aşikar. bir, iki. Bunda yumuşak yazdığı için zaten bu şık da gitti. Bu yumuşak değildir. Yani şıklardan da eleyebilirsiniz soruları. Yani içinde bir tane kesinlikle olmaz dediğiniz bir şey varsa onu direkt üstüne çarpı atın. O şıkka artık bakmanıza bile gerek yok. Çünkü bu esnek değil. Esnek olan şeyler bir kuvvet uygulandıktan sonra eski haline geri döner. Ben bu yumurtayı yere atarsam bir daha mümkünatı yok. O eski haline geri dönemez. Evet, bu yüzden ben iki şık arasında kaldım. Burada da sert mi yumuşak mı diye düşündüğünüzde dahi doğru cevap ortaya çıkacaktır. Evet, sınavımız bu kadardı. Kolay gelsin. Soruları dikkatli çözün. Soruları düşüne düşüne çözün. Mutlaka beyninizi kullanın. Beyninizde bunun, sorunun bir canlandırmasını yapın. Bütün soruları bu şekilde. Mesela şurada bir tane çocuk var. Bakın burada. Burada düşüneceksin, bu çocuk güneşin altında. Yaz günü güneşin altında, bu burada yanar yani, değil mi? Cildi kızarır. Bunu beyninde düşünebilmen gerekiyor. E bir de balon sanmış güneşe doğru bakıyor. E bakmak hangi e, duyu organımızla alakalı? Yine bu sorularda da fen bilgisinde zaten özellikle çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Bu çekiyor, bu tarafa doğru gidiyor. Bu da bu tarafa doğru itiyor. O yüzden ikisi birden birbirlerine yardım etmiş olacak ve hızlanacaklar. Burada da soruyu dikkat edin. Daha az. Yani bazı şeylere bakmazsanız direkt şıklardan düşünsem tehlikeyi gördüğüm anda ben de bunu işaretlerim. Ama soruyu dikkatli okumamız gerekiyor. Evet, matematik sorularını mutlaka işlemleri yapıyorsunuz boş olan yerlerde. Hayat bilgisi, Türkçe ve fen sorularında da mutlaka iyi düşünerek çözüyorsunuz. Kolay gelsin.